Öncelikle benim adım Müddesir.
Evet.
Müddesir Ticani. Ben Sudanlıyım. Batman Üniversitesi'nde okuyorum. Sinema ve televizyon okuyorum. İkinci sınıfım şimdi.
Peki e, ne zamandan beri Türkiye'de yaşıyorsun?
Üç yıl oldu şimdi Türk Türkiye'de yaşıyorum.
Kaç?
Üç yıl.
Heh. E, üç yılda Türkiye'de e, Batman'da e, hangi dilleri öğrendin? Ne yapıyorsun? Hayatını anlatır mısın biraz?
Batman'da gerçekten çok çok kültürleşme leşme bir, bir yerdir. Batman'da hem Türkçe öğrendim hem Kürtçe öğrendim. Yani insan inanılmaz Kürtçe öğreneni ama Batman'da bir az çok Kürtçe öğrendik. Şimdi başka bir dillere öğrenmeye çalışıyoruz inşallah. Bazı arkadaşlar, arkadaşlar ortasında bazı bazı Kürtçe konuşuyorlar. Onlar da onlar da sen konuş konuşa konuşa ben onlardan yavaş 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 öğreniyorum ve yavaş yavaş şey kendini kendini geliştiriyorsun o konuda. Yani insanlar bakış açısında yani çok iyi bana davranıyorlar. Yani iyi davranıyorlar ve biz bizi çok seviyorlar. Biz onları çok seviyoruz. Kez derdi kesin zani.
He.
Ve hazine arazisi üzerine sadece maliyetine diyoruz ki siz kira ödeyeceğiniz ev sahibi. Şimdi orada konut.